4 gün süren Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sonunda korona salgınının sarstığı Avrupa Birliği ekonomisini krizden çıkartacak yardım fonu üzerinde mutabakat sağlanırken birliğin önümüzdeki 7 yıllık bütçesi de netleşmiş oldu. 2027 yılına kadar Avrupa Birliği'nin finansal çerçevesini oluşturacak toplamda 1,8 trilyon euro tutarındaki bütçe planını ve korona yardım fonunu masaya yatıran Avrupa Devlet ve Hükümet Başkanları zorlu bir pazarlık maratonunun ardından uzlaşmaya vardı. 27 üye ülkenin prensipte anlaştığı plana göre Avrupa Birliği korona salgınında zarar gören üyeler için 390 milyarı hibe, 360 milyarı da kredi olmak üzere 750 milyar euro tutarındaki korona yardım paketini kullanıma açacak. Avrupa Birliği ülke liderlerinin uzlaştığı 2021-27 bütçesinin tutarı ise 1074 milyar euro olarak belirlendi. Görüşmeler tasarruf dörtlüsü olarak anılan Avusturya, Hollanda, İsveç ve Danimarka ile Finlandiya'nın itirazı üzerine zaman zaman tıkanırken Avrupa Birliği dönem başkanlığını yürüten Almanya ile yardım fonu teklifini ilk gündeme getiren Fransa, olağanüstü zirvenin uzlaşma olmadan bitmemesi için yoğun çaba harcadı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, mutabakat metnini sürekli revize etmek durumunda kalırken, Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen de liderleri ortak bir noktada buluşturabilmek için ciddi gayret sarf etti. Ancak zaman zaman tıkanan ve gergin anlara sahne olan tarihi zirvenin nihayetinde mutabakatla sonuçlanmasında anahtar rolü Almanya Başbakanı AngelaMerkel üstlendi. Merkel, dönem başkanlığının hemen başında toplanan ve kuşkusuz Avrupa Birliği'nin en zorlu ve tarihi zirvelerinden biri olan toplantı öncesi ciddi baskı altındaydı. Uzlaşma olmadan sona erecek zirvenin Almanya ve Avrupa Birliği için beraberinde getireceği olumsuz sonuçları iyi bilen Başbakan AngelaMerkel, toplantı öncesinde görüşmelerin oldukça zor geçeceğini belirtti. Fransa Cumhurbaşkanı EmmanuelMacron ile zirve öncesi büyük oranda anlaşan Merkel, görüşmelerin tıkandığı noktada hem Avusturya, Hollanda, İsveç ve Danimarka'dan oluşan tasarruf dörtlüsü hem de Macaristan ve Polonya üzerinde baskıyı artırdı. Korona yardım fonuna acil ihtiyaç duyulan İtalya ve İspanya gibi ülkelerin pazarlık gücü olmadığını iyi bilen AngelaMerkel, sonuçta hem Almanya hem de kendisi için önemli bir başarıya imza attı. Tarihi zirveden çıkan uzlaşı yardım fonunun tanıtımını yaparken ya herkes kendi yoluna gidecek, zengin veya fakir olan insan bölge ve ülkelerden oluşan bölünmüş bir Avrupa gerçeğini kabul edeceğiz ya da yola birlikte devam edeceğiz diyen Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen için de oldukça önemli.
91 saat süren Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sonundaki mutabakat benzer şekilde bugüne değin eleştirilen hedefi olan Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel için de hayati öneme sahip. 390 milyarı hibe, 360 milyarı da kredi şeklinde üye ülkelere dağıtılacak 750 milyar euroluk yardım fonu ile 1074 milyar euro tutarındaki 7 yıllık bütçe yıl sonuna kadar üye ülke parlamentolarından onay aldığında AB'yi beklendiği gibi iklim nötrlüğüne sahip, dijital dönüşümü tamamlamış, güçlü, küresel bir aktör haline getirir mi? Bunu zaman gösterecek. Ancak tarihi zirve neticesinde Almanya'nın AB içindeki güçlü konumunu pekiştirdiğine kuşku yok.